Kerküklü nerede? Alın onu grubunuza. Grubunuza alın.
Abi işte Zeki abinin yanında kaldı. Hatta üçüncüye de gerek yok daha Kerkük varsa.
Bilmese bile kesin sesini, sesini
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ee, bu akşam burada e, Gençlik Luton Türk Gençlik Kolları'nın bilgi yarışması, e, doğruysam ikinci olan bilgi yarışmasına katılıyoruz. E, bu programda geçen tüm gençler arkadaşlarımıza Allah razı olsun, çok çok teşekkür etmek istiyorum. Güzel bir e, organize olacağını eminim. Çünkü bizim gençlik kolları her seferinde böyle bir güzel programlar zaten çıkarıyorlar. E, buradaki olan takımlara başarılar diliyorum. Sağ olun.
Şikayet edin, he. Ben de yarışmaya katmadılar. Biz kesinlikle bir, birinci olurduk yani abi. Niye böyle yaptınız?
Yani yarışmanın e, ikincisi düzenleniyor. Çok güzel olacağına eminim. Bizi de jüri olarak yazmışlar.
Başarılar başarılar diliyorum.
Buyur abi.
Centilmence bir... Hadi sen konuş.
Ben de yarışmacıyım. Hocam devam etsin. Ben yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum.
Devlet memuru olarak basın yasağım var. O yüzden sözü hocama aktarıyorum.
Sana yasak varsa bana da var. Şimdi e, her ne kadar e, bilgi yarışması olsa da aslında amaç, buradaki amaç birlik beraberlik. Yani hangi isim adı altında olursa olsun e, genç arkadaşlarımızın, e, topluluğumuzdaki genç arkadaşların özellikle bilgi yarışması gibi e, herkese faydası olan bir faaliyet adı altında toplanması e, gerçekten çok güzel. İnşallah e, birlik beraberliğimiz daha da artar. Teşekkür ediyorum.
Evet, kıymetli hocamız Tevfik Mutlu ve kıymetli hocamız e, Şahin Çelik hocalarımız, Türkçe hocamız ve din hizmetleri hocalarımız e, bu programda katkıları var. E, Başkanımız Atilla Üstün ve gençlik e, ekibinin bu hazırladığı, düzenlediği yarışmada biraz sonra e, kozlarımızı paylaşacağız. İnşallah hayırlara vesile olur diyelim. Hayırlı olsun.
Bütün yarışmacı gruptaki arkadaşlara başarılar diliyorum.
Gençlik kollarının yaptığı bilgi yarışmasında bütün yarışmacılara başarılar diliyoruz. İnşallah hak eden kazanır. Bakalım nasıl olacak yarışma. Baş- Bir dakika süreniz var. otuz sekizinci soru.